Kendi toprağımıza, kendi denizimize, kendi insanımıza güveniyoruz. Kendi çocuklarımız oynasın. Güneydoğu'da olan ben miyim? O halde siyasete yöneten ben olayım. Güneydoğu'da ölen ben miyim? O halde Türkiye'de sinemayı da çeken ben olayım. Güneydoğu'da ölen benim çocuklarım mı? O halde bu ülkenin filmlerini de ben çekeyim. Romanlarını da ben yazayım. Değil mi? Bu ülkenin acılarını ben yaşıyorsam düğününü, sevincini, bayramını, siyasetini de ben yapayım. Hayır. Yalıları kim alıyorsa, şirketleri kim alıyorsa Türkiye'de romanlar onlara gider. Edebiyat onlara gider, sinemayı onlar çeker, ödülleri onlar alır, siyaseti onlar yapar. Biz burada şunu diyoruz. Türkiye başka bir ülkedir. Derin bir ülkedir, büyük bir ülkedir bu millet. Biz bu milletin büyüklüğünün içinden geldik. En zor günlerde, en zor şartlarda geldik. Cumhuriyetle geldik. Bakın sadece on yedi yılda ne savaşlar çıktı. Orta Doğu'yu paramparça ettiler. Yanı başımızda burada bombalar patladı. kırk bine yakın insan verdik P K K savaşına. Ve buna rağmen ayaktayız. Ve nice de ayakta kalacağız. Öyle bir Cumhuriyet'in ilk kuşağı o yokluk, o fakr-ı zaruretle öyle teşebbüslerde bulundular, öyle kurumlar inşa ettiler, öyle ilkeler koydular ki bakın hala yiye yiye kıtır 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 bitiremiyorsunuz. Ve bakın on yedi yıl önce ya da yirmi yıl önce bu ülkede İslamcılar, liberaller kaç sefer yıkacağız dediler. <laughs> Yıktılar, parçaladılar, orduyu soydular, hukuku indirdiler, her tarafı paramparça ettiler. Ama yıkılan kendileri oldu. Cumhuriyet duvarı hala sağlam, ilkeler. Hukuk karşısında herkes eşittir. Bu toprak, bu Türk milletinin değil mi? Bu, bu toprak parçası bölünemez. Bakın hala en güçlü duvar bu duvar. Ama bize siyaset şansı, konuşma şansı vermiyor. Fikrini söyleyemiyorsun. Şu aday hakkında ya da bu aday hakkında eleştirel bir cümle ettirmiyor sana. Sen git. Ama rozete gelince hepsi takıyor. Ama hepsi el altından Lego siyaseti yapıyorlar. Hepsi ikicik, ikircikli oynuyor. Yani A K P bu kadar Antep'in, Kayseri'nin, Ankara'nın hepinizin bildiği kitaplarda yazan bu şöhretli FETÖ'cülerini kabul etti, içine aldı, sindirdi. Hiç tek laf etmedi. Hukukun içine etti, ahlakın içine etti. Ee, gördük işte Allah, din, kitap, devlet ve hukuk denen kavramlar ifade edildi, aradan çekildi, rezil edildi, bizi utandıracak düzeye geldi. Burada bizim söyleyeceğimiz nedir? Bizim söyleyeceğimiz tek bir meşale var. Cumhuriyet meşalesi, vatanseverlik, çalışkanlık, iraden, kendine güvenmek. Bunları söyleyeceğiz.
Peki abi son olarak bu